Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber
Brookhaven.
Brookhaven oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber giz hastanenin arkasında bir gizli geçit göstereceğim. Ee,
Şimdi karakterimizi mi oluşturuyoruz?
diğer karakter
Şu anda
gidiyoruz. Motora bindik.
o hmm, motorla mı gideceğiz karakterimiz?
Evet.
Bugün motorla gideceğiz.
Motorla gitmeyeceğiz. Şimdi ata bineceğim ben. Niye ata bineceğim? Çünkü tek şansımız o. Yani ata at arkasına tek şansımız onunla girebiliriz arkaya. Onun için ata çıkardım.
Ha, o gideceğimiz yere sadece atla mı girebiliyoruz?
Yani hayır, atya yani hastaneye gideceğiz. Hastanenin arkasından gideceğiz ama e, a, <coughs>
Evet. Sen birazcık atları seviyorsun herhalde. O yüzden atı seçtin.
yok, hayır. At seçmek zorundaydım ya sen.
O gideceğim bölmeye sadece atla mı gidilebiliyor?
Hayır, hayır sadece atla gidebilir. Hastanenin arkasına gideceğiz. Çünkü hastane arkasına başka bir türlü giremiyoruz. Yani zıplayarak orada öyle böyle yanlarda böyle boşluklar var.
Hmm, ha. At anladım. At
Başka bir yere gidemiyoruz onun için bo boşluklardan dolayı.
anladım, anladım. Anladım.
Bir tek at at e, yükseğe zıpladı.
Yük yükseğe zıplayabiliyor. Anladım. Süper.
Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunu kendin de... Arkadaşlara bunu hatırlatalım. Evet. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimlerinizi de açın. Yeni videolarımızdan haberdar olun.
Evet. Hastaneden çıktık.
Gizli bölme.
Gizli bölmeden çıktık. Bak, gizli bölme şurada.
Öyle mi? He, tamam. O, o.
Bir tane daha video olacak. Bir tane kardeşimiz var. Böyle bir tane çocuk var. İlk yorum atan bir çocuk. Yani ona çok teşekkür ederiz.
Bizi ilk likelayan arkadaşa çok teşekkür ediyoruz.
Adını bilmiyoruz ama yanında çok teşekkür ederiz.
Yeni videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.